Merhabalar, bugün İstanbul Avcılar'dayız ve bu sabah tamamen sessiz sedasız petrole ÖTV zammı geldi. Muhtemelen sabah haberlerinde izlemişsinizdir. Ayrıca daha önceden gündem olan kira zam sınırı kalktı. Daha önce %25 uygulanıyordu birkaç senedir ve bakanın talimatıyla bu sınır kalktı ve artık üfe tüfeğe göre zamlar yapılacak ve bu sabah TÜİK'in açıkladığı üfe tüfe oranı tam olarak %65. Yani eğer bu ay kiranıza zam gelecekse %65 oranında zam yapılacak. Umarım ev sahipleri daha insaflı davranır. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Gün nasıl geçiyor?
Sıcak, yorucu.
Kötü mü genel anlamda?
Genel anlamda da kötü değil de çalışma.
Orta şeker.
Evet, evet.
Bu arada bu sabah gelen zam haberlerini duydunuz mu?
Bu sabah geleni duymadım. En son %38 elektrik zammına takılı kaldım. Çünkü niye duymadım? Gündem yoğun. Suriyelilere saldırılar, işte sınırdaki olaylar, bayrak yakmalar filan. Zam haberlerini duymamızı engelliyor. Onlar önüne geçiyor. Dolayısıyla gündem oraya kaymış durumda kısaca.
Bu sabah da 2,5 lira akaryakıta zam geldi.
Doğru, doğru. Ya şey diyorlar genelde böyle hak ediyorlar, hak ediyoruz falan diyorlar ama ben hak etmiyorum. Yani ben her zaman bu hükümetin iyi bir şey yapmayacağını, bu ülkeyi yönetenlerin iyi bir şey yapmayacağını üstüne basa basa söyledim. İnsanları bilinçlendirmeye, aydınlatmaya çalıştım ama olmadı. Bakalım nerede duracak diye çok merak ediyorum. Yani bunun sonu nereye varacak? Asgari ücrete zam gelmedi, diğer her şeye zam geliyor.
Evet, ara zam yok diyorlar asgari ücret.
Evet, üstelik bakan şey dedi, yani utanç verici bir şey, asgari ücretin az olduğunu düşünmüyorum dedi, yüksek dedi. Demek ki açlık sınırının altındaki bir asgari ücreti normal görüyor. Açlık sınırı 19 bin lira, yoksulluk sınırı 60 bin lira. Yani beyefendi asgari ücret çok diyor.
Bir de petrol bulmuştuk, o da yetmedi galiba.
Ya nereye ne zaman buluyoruz bilmiyorum. Sürekli ya gaz buluyoruz ya petrol buluyoruz ama habire zam geliyor. Yani bulduğumuzda ücretlerin düşmesi gerekmiyor mu? Yani kısacası yayınlarsanız da hiçbir sorun yok. Bu bir ekonomi yönetimi falan değil, bu bir soygun. Bizlerden alıp işverenlere aktardıkları bir soygun. Geçenlerde Cumhurbaşkanı demişti. Çok tuhaf bulmuştum. Yani bu düzen yoksuldan alıp zengine veriyor demişti. Şu an Maliye Bakanı Şimşek bizden alıp holdinglere veriyor. Holdinglerin vergi borçlarını silerken ya da vergiden muaf tutarken bizlerin vergi borçlarını artırıyor. ÖTV zamlarını artırıyor vesaire. Çok doluyum.
Sormak lazım, düzeni oluşturan kim acaba?
Düzeni oluşturan da şimdi mesela kabinedeki bakanlara bakın, her biri ayrı bir patron.
Birisi Eğitim Bakanlığı'nın özel okulları var. Sağlık Bakanlığı'nın, evet, Turizm Bakanlığı'nın otelleri var. Sağlık Bakanlığı'nın özel hastaneleri var. Şimdi yeni gelen Sağlık Bakanı da menzil cemaatinden mesela. Onun da farklı farklı bir dünya iş yeri var. Yani kısacası aslında ülkeyi yönetenler patron olduğu için biz de işçi olarak gördükleri için böyle oluyor.
Bu arada kiracı mısınız?
Kiracıyım, evet.
Kira zam sınırı kalktı, bilginiz var mı?
Evet, %25 zam sınırı kalktı. Yani artık işverenlerin insafına bırakıldık tamamen. Ya tamamen bir şeyin içerisindeyiz. Bir böyle nasıl desem, ateşe düştük. Çırpındıkça daha da batıyoruz.
Bu arada ev sahibinin şimdiye kadar %25 kuralına uyuyor muydu?
Ya uymasa bile bir en azından gözdağıydı o ev sahipleri için.
En azından daha az.
Evet, çekiniyordu en azından. Böyle yani patlayacaksa patlasın artık. Yani ne olacaksa olsun ama bu ülke ülke olmaktan çıktı. Ortada bir devlet yok gibi. Sanki iş adamlarının bir avuç mafyanın eline düşmüşüz de haraç ödüyormuşuz gibi hissediyorum. Yayınlayın lütfen. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Kolay gelsin.
İyi günler. Duydunuz mu?
Evet, 42 liradan 44 liraya çıktı zannedersem.
Aracınız var mı?
Araç var evet, 20.
Ne diyorsunuz peki bu zam meselesine?
İyi bakmıyorum. Neden iyi bakmıyorum? Çünkü çok fazla. Trafik de zaten hiç yaramıyor işimize. Ondan dolayı yani araca verilen paradan daha çoğunu bir yılda neredeyse yakıta vermek zorunda kalıyoruz.
Artık arabayı kullanmanızı engeller mi bu durum? Toplu taşımaya yönelir misiniz?
Toplu taşımaya kış aylarında yönelirim de yaz aylarında biraz zor. <laughs>
Bu arada TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranını duydunuz mu Temmuz için?
%1.64 müydü öyle bir şey demiş.
%65.
%60 ha genel ortalama.
Yıllık ortalama.
Katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Dolar bazında bile geçen gördüğüme göre çok yüksek bir enflasyon var zaten burada. Ondan dolayı yani nasıl diyeyim, her şey çok pahalı. Evet, pahalı. Ancak bir şey de yapılmıyor bunun için.
Pahalanmaya da devam ediyor.
Evet, akaryakıt zaten lojistik en büyük şey oluyor. Her şeyin fiyatı da ona göre yükseliyor. Akaryakıt yükselince her şey yükselmek zorunda kalıyor.
Bu arada Gabar'da petrol bulmuştuk. Ne oldu sence o petrol?
Onu bilmiyorum.
Yaramadı mı ülke?
Onu bilmiyorum. Biz her sene buluyoruz da. Yani yine bir şey demek istemiyorum.
Buldukça da zam geliyor.
Evet. Ha, yapacak bir şey yok. Artık kimse ses çıkmadığı için artık herkes daha bekliyor. İnşallah iyi günler görürüz de biraz zor gibi. Biraz zor gibi.
Umudun yok mu?
Umudumuz her zaman var. Umut olmazsa zaten her şeyi kaybederiz ama işte ne zaman? Ne zaman?
Bu arada kiracı mısın?
Yok. Kiracı değilim ben.
Ev sahibi.
Yok, ben anam babamla kalıyorum ondan.
Anan baban ev sahibi.
Evet, onlar ev sahibi.
İyi, Allah'tan kira vermiyorsun.
Ha.
O da %65 zam gelecek çünkü.
İstanbul'daki kira oranı dünyanın hiçbir yerinde görülmemiştir. İstanbul'da bir ev kiralamak New York'ta bir ev kiralamaktan daha pahalı. Yani ev almaya kalkışsanız bile bütün sülale çalışsa ödeyemez. O derece.
Bu arada senden şey vibe aldım ya. O komedyenin ismi neydi? Ölümlü Dünya'da oynayan.
Doğu Demirkol mu?
Evet.
Ha?
Doğu.
<laughs> Duydum onu birkaç defa. Efendim? Ben Elazığlıyım ya. Gakkoşlar diyarından.
Doğu Demirkol vibe aldım senden.
Ya biraz var.
<laughs>
YouTube'da yayınlanacak mı bu? Ha, tamam.
Yayınlanacak. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler dilerim.
Teşekkürler.
Merhabalar, nasılsınız?
Hiç zamanımız yok şu anda.
Buyurun, evet.
Son gelen zamları duydunuz mu?
Duysak ne olur? Her gün zam geliyor. Son değil ki. Her gün geliyor.
Petrole zam geldi.
Ya biliyoruz hepsine geldi.
Kira artış oranları belli oldu. Kiracı mısınız?
Hayır.
Ev sahibisiniz.
Ev sahibiyiz.
Kiracınız var mı?
Keşke.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Rica ederim.
Ya.
Akaryakıta zam geldi. Kira artış oranı belli oldu.
Biliyorum. Biliyorum.
Kiracı mısınız?
Hayır.
Ay çok şükür. Kirada eviniz var mı?
Hayır.
Peki ev fiyatlarına ne diyorsunuz?
Uçtu diyorum tabii ki. Arabam var, benzin binemiyorum işte. Yani bunu dememe gerek yok. Türkiye'nin hali ortada zaten.
Peki gelen zamma ne diyorsunuz? Tam 2,5 lira geldi.
Ya ne diyebilirim? Diyecek bir şey kalmadı ki artık. Yani alacak gücümüz kalmadı artık.
Siz benzin fiyatları yüzünden özel aracınızı kullanmıyorsunuz, doğru mu?
Evet, evet.
Toplu taşıma kullanıyorsunuz.
Toplu taşıma kullanıyorum. Aracımı da kullanıyorum tabii ki ama yani gelen zamların farkındayım yani ne kadar arttığını. Depoyu dolduramıyorsun mesela. Onu demek istiyorum.
Bu gidişat nereye gider sizce?
Vallahi gidişat hiç beğenmiyorum da nereye gideceğini de bilmiyorum. Yoksa gidişat hiç beğenmiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İyi gidiyor çok şükür. <laughs>
İyi, daha iyi gitsin inşallah. Sabah gelen zamları duydunuz mu?
İnşallah. Sabah gelen duymadım. Yalan söylemeyeyim.
Akaryakıta zam geldi. Asgari ücrette artış olmayacağı açıklandı. Kira artış oranları belli oldu.
Evet.
Kiracı mısınız?
Değilim.
Peki kiracınız var mı?
Kiracımız benim yok. Benim yok.
Peki kirada olsaydınız geçinebilir miydiniz?
Zor. Zor.
Mesela bu ay %65 açıklandı kira zam oranı.
Evet, çok yüksek. Ben de doğru bulmuyorum.
%25 sınırı kalktı.
Evet. Evet, çok fazla. Gerçekten Allah yardımcısı olsun. Ev sahibi olmayanların, kirada olanların Allah yardımcısı olsun. Şartlar çok zor. Yani tek başına bir insanın da ev geçindirmesi bu şartlar altında çok zor, evet.
Aracınız var mı peki sizin veya eşinizin?
Benim yok, hayır. Yok.
Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.
Rica ederim. İyi günler. Kolay gelsin.
Sabah sessiz sedasız gelen zamları duydunuz.
Hiçbir bilgim yok. Medyaya bakmadım.
Elektrik zammını biliyor musunuz? %38 geldi.
Yok, dediğim gibi hiç görmedim, duymadım.
Aracınız var mı?
Yok.
Kiracı mısınız?
Değilim.
Kiracınız var mı?
Yok.
Peki %65 kira zam oranı ne diyorsunuz kirada olanlar için?
Çok fazla tabii ki de. Yani şu an insanların yaşam şartları çok zorlandı, güçlendi yani. Ekonomik çok kötü durumda. Yani
Sizin şahsi olarak ev ekonominiz nasıl? Nasıl gidiyor?
ben ev hanımıyım, eşim çalışıyor, asgari ücret. O şey.
Asgari ücretle çalışıyor.
Evet.
Peki nasıl çeviriyorsunuz?
Zor bela yani aylık. Yani dört tane çocuk diğerlerini okuttuk ettik ama yani en küçüğü bir çabayla geliştirip büyütüyoruz. Zor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Teşekkürler.
Ortalıkta hepimiz hiç güzel gitmiyor.
Emekli misiniz?
Değilim. Değil.
Eşiniz mi emekli?
O emekli, ben de yiyorum.
Nasıl geçiniyorsunuz peki?
Ay ne olur bir şey başıma bela açma yani.
Yok canım, niye bela açalım başınıza? Bir şey olmaz, korkmayın.
Yani iyi dersen. Ha?
Kurtaracağınız mı? Yok. Boş laflarına gün
Yani bir kelime söylersin başına bela açılır, gel ki sen de olanı et eyle yani ne yapacağız?
Teyze peki kiracı mısın?
Değil, kendi ev.
Kendi kira zam oranı %65 açıklandı. Kiracı olsaydı ödeyebilir miydin bu zam oranı?
Ay mümkünü millet karnını doyuramıyor. Nerede kira ödeyecek ya? %65 8 bin lira veren bugün ben hesapladım 5 bin lira daha ek 13.200 lira. Ya mümkün mü ya? Adam 10 bin lira alıyor, 13.200 lira yalnız 1+1 arkadaş oturuyor. 1+1 8 bin lira. %65 olunca 5.200 lira geliyor, 13.200 lira. Nasıl geçinecek?
Evet.
Yani ne diyeceksiniz? Bir şey söyleyeceksin, korkuyoruz ya. Konuşmaya korkuyoruz. Susun diye bizi böyle şey yapıyorlar. Biz de susuyoruz.
Hakkımızda hayırlısı olsun.
Amin. Hayırlısı olacağını da tahmin etmiyorum.
Ya kimse susun diyen yok ki.
Amin.
Orada o hatamız.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kendiniz şey yapamıyorsunuz.
Sizin işiniz de zor. Milleti konuşturmak, etmek, eylemek, millet de konuşmaz korkusunda.
Ondan.
Tabii bazıları konuşmak istemiyor. Hak veriyoruz aslında. Yapacak bir şey yok. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi günler.
Merhaba.
Merhaba.
Siz ne diyorsunuz mevcut gelen zamlara, duydunuz mu? Sabah haber izlediniz.
Vallahi ben üzüldüm de yani şimdi şöyle bir şey, başındaki utansın yani, başımızdaki utansın yani. Bu kadar zulüm, bu kadar duyarsızlık gerçekte biz hak etmiyoruz. Allah havale ediyoruz. Allah onlar hakkından gelir.
Sorumlusu sizce hükümet mi?
Başım belaya girer. Hep susmakla bu neticeye vardık yani biz.
Allah onları susturur. Allah öyle bir Allah'tır ki bir tokat vurduğun zaman nereye gideceklerini bilirim. İnşallah Seddam'ın başı, akıbeti onun başına gelir Allah'ın izniyle.
Peki amca nereye gidiyor sence bu ekonomi?
Vallahi biz hiçbir yere gitmiyoruz. Türkiye bile savrunup gidiyor yani. Bence inşallah bir patlak verir yani en kısa bir zamanda.
Mesela nasıl bir şey?
Ekonomi diye bir şey kalmadı. Adalet diye bir şey kalmadı. Yani adalet olmadığı bir ülkede hayatta huzur olmaz. Adaleti yok ettiler. Diyor ki başımızdaki diyor ki ben adalet tanımıyorum. Adalet tanımıyorsa vatandaş nasıl adalet tanısın? He? Adalet ne demektir? Bir insanın güvencidir, bir insanın merhametidir, bir insanın inancıdır, bir insanın bütün inançlara dayanarak adalet gerekir. Adalet olmadığı yerde hayatta düzen olmaz. Yani ben bu kadar söyleyeyim, teşekkür ederim. Bir de yayını.
Çok haklısın.
Ya bunu yayınlamanızı isterim.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Zamlar açıklandı.
Evet, son gelen zamları duydunuz mu diye sordum.
Duydum, evet.
Peki ne düşünüyorsun?
Yani ne konuda düşünüyorum?
Ya kira mesela sınırının kalkması, petrole ÖTV zammı gelmesi. Nereye kadar gidiyor?
Yani her şey saçma tabii ki. Saçma gidiyor. Yani verilen zam, evet kiracıyım.
Siz kiracı mısınız?
Yani şöyle saçma. %65 kiraya zamsa maaşa nasıl 19 31 oluyor? 24, %24 oluyor. Ben onu anlayamadım yani. Benzine sürekli zam. Yani burada yapılacak bir şey yok.
Maaşlara ara zam olmayacağı açıklandı zaten. Aralıkta görüşürüz dedi Çalışma Bakanı.
Evet biliyorum. Çok iyi takip ediyorum.
Siz çalışıyor musunuz yoksa emekli misiniz?
İkisinin ortasıyım.
Hem çalışıyorsunuz hem emekli olmak üzere.
Emekli olmak üzereyim, evet. Evet, emekli olmak üzereyim.
Peki emekli olduktan sonra çalışmaya devam edecek misiniz? Çünkü maaşlar malum.
Duruma göre değişir. Ama bu düzenin, yani bu durumun değişmesi gerekiyor. Ya yarın öbür gün meclisin toplanıp ek bir zam vermesi gerekiyor. Çünkü doğru değil yani. Şu anda çünkü yoksulluğa, açlığa, sefalete doğru gidiyoruz.
Ne kadar bir zam oranı?
Bunun önüne geçmek için de meclisin acilen toplanıp ek bir zam teklifiyle beraber gitmesi gerekiyor.
Ne kadar bir zam oranı sizi memnun eder?
Ya ben kişisel olarak memnun olmam önemli değil ki. Şu anda toplumun sağlıklı bir şekilde yaşayabileceği sosyal devlet olarak halkına sunduğu maaşın, işçinin, emeklinin, Bağkur emeklisinin, SSK emeklisinin, emekli sandığı emeklisinin sosyal hayatını devam ettirebileceği bir zam gerekiyor. Yani daha doğrusu enflasyonun burada durdurulması gerekiyor. Zamla bir şey elde edemeyiz şu anda. Yani siz ne kadar maaş verirseniz verin, enflasyonu durduramadığınız sürece hiçbir şey yapamazsınız yani. 100 bin liraya da maaş alsanız, bugün bir domatesi, bir benzin 50 lira olsa, 100 lira olsa yine hiçbir şey yapamazsınız.
Çok haklısın.
Dolayısıyla enflasyonu durdurması gerekiyor. Artı bu şu son zamanlardaki de maaş oranlarının biraz dengelenmesi gerekiyor.
Onun için de yapılacak şey bilmiyorum, yani halkın biraz da tepki vermesi gerekiyor tabii ki. Yani her şeyi susup kabullenmek de iyi bir şey değil.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim sağ ol canım, sen nasılsın?
Ben deyim. Hayat nasıl gidiyor?
İyi diyelim, iyi olsun.
Kiracı mısınız?
Hayır.
Ev sahibi.
Evet.
Kiracınız var mı peki?
Var.
%25 zam sınırı kalktı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce iyi mi oldu?
Vallahi bizce iyi olup olmaması önemli değil. Benim kiracıyla aramda anlaşmamazlık yok.
Hı.
Anlaşıyoruz. Ben o konuda şey yapmıyorum yani.
Evet, siz kendi aranızda ortak bir yol buluyorsunuz.
Yoldu o aynen. Onun için yorum yapamayacağım. 6 senelik.
Maşallah ne güzel, inşallah
Burada zaten kendisi de burada oturuyor. Ben İhlas'tayım.
daha uzun senelerde kalır.
Ama yani bir anlaşmamazlık çıkamıyor. Çünkü ben de önceden kiracı oldum. Onların halinden de anlıyoruz. Onlar da doğru söylüyor, biz de doğru söylüyoruz. İkisini arasında ortak bir noktaya geliyoruz yani. Kiracıyla ben hiçbir şekilde şey yapamıyorum yani. Onlara da hak veriyorum. Çünkü hayat şartları, çocukları var, okutuyorlar, bilmem ne yapıyorlar. İşte yemek, içmek derken ev kirası. Yani onları da düşünmek lazım.
Bu gelen diğer zamlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Hani elektriğe %38 zam geldi, bu sabah akaryakıta 2,5 lira zam geldi.
Vallahi onları hiç sorma. Hiç sorma. Onları soracak hiçbir şey diyemiyorum. Her şeye zam geliyor. Bir onlar için değil ki. Dün markete gittiğiniz bir şeyi aldığınız zaman başka bir şeyde daha farklı zam görüyorsun.
Peki sizce bu ekonominin sorumlusu kim?
Başımızdaki olanlar işte.
Peki desteklediğiniz bir dönem olmuş muydu AK Parti hükümeti?
Ben zaten destekliyorum. Destekliyordum da ama destekliyorum. Bunu yapabilecek hiçbir şey yok. Bir zamanlar biliyorsunuz soğan 150'ye 200'e çıktı. Ortalığı karıştırsınlar diye. Değil mi? Şimdi soğanı döküyorlar dağlarda, taşlarda. Daha sonra şimdi soğan oldu ne kadar? 25 lira. En güzel soğan 30 lira diyelim. 100 liraya aldığım soğanı biliyorum ben. Niye böyle oluyor? Niye böyle yapıyorlar? Yani bir başımızdaki olanlar değil ki. Bunu ortalığı karıştırsınlar diye yapıyorlar.
Başka etkenler mi var diyorsunuz?
Başka etkenler de yapıyor tabii. Karşımıza başka etkenler de var mutlaka.
Peki fikrinizi değiştiren hiçbir şey oldu mu? Yoksa hala aynı mı düşünüyorsunuz? Yani hani bu bir cümle var ya, yaparsa yine AK Parti yapar.
Vallahi fikrimi değiştirecek.
Yine öyle mi düşünüyorsunuz yoksa bir değişim iyi olur gibi?
Vallahi şu ana kadar AK Parti olmasaydı bizim halimiz daha berbat olacaktı. Ben size söyleyeyim.
Daha mı kötü olur?
Daha kötü olacaktı. Öyle düşünüyorum ben şahsi açımdan ama başkası ne düşünür onları bilemem. Daha kötü olurdu. Yani bu zamana kadar ayakta durmamızın sebebi de o olabilir diyorum. Ben onu destekliyorum. Hala da destekliyorum. Çünkü ondan gelen iyi biri olsa tamam.
Peki zamlarla alakalı doğru bir politika mı izliyorlar sizce?
Hayır.
Çünkü asgari ücret 17 bin lira, emekli maaşı 10 bin lira.
Hayır. Zaten hemen duyar duymaz emekli maaşı veyahut da asgari ücreti yüksek oldukları zaman hemen marketlerde <laughs> hop oraya bindiriyor. Hiçbir şey fark etmiyor. Yani hani seviniyorlar. Aa benim maaşım bu kadar. Yok asla. Yine aynı şeyi alıyorsun, aynı şeyi.
Senin maaşın 10 liraysa gidiyorsun daha önce 10 liralık şeyi bir 9 liraya daha düşük. 11 lira olduysa 10 liraya alıyorsun. Değişen bir şey yok. Öyle değil mi sizce?
Tabii marketler maaş zammıyla beraber zam yapıyor.
Bir anda yani hemen duyar duymaz zaten hemen bir düşmesin televizyonlara, bitti.
Ama dediğim gibi en azından zaruri ihtiyaçlarımıza bu kadar zam gelmeseydi.
Ya gelmese de çok iyi olurdu ama yavrum yani yapacak bir şey yok, elimizden ne gelirse onu yapıyoruz. Ama sadece biz de bazı şeylerde her şeye evet demememiz lazım. Biz de bir şeyler tepki göstermemiz lazım ki insanlar bilsin, anlasın yani. Mesela niye başkanlığı belediye seçiminde benim çok tanıdıklarım da var, oraya da attılar yani, kusura bakma da.
Ben destekliyorum ama yanlışa da yanlış derim diyor.
Evet, yanlış.
Objektif. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler dilerim.
<laughs> Sağ olun canım. Güle güle.